Eceli benim yoksa, gözüm kapatsa yıldızların altında. A, a, a. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün size FIFA takımımı göstereceğim. Bu benim first videom. Ee, bugün gördüğünüz gibi kadrom biraz ölmüş. Şuradan bir doping basak. Serinin sorunu ne? Karşısından ayrılmış. Gördüğünüz gibi. Seride liderlik vasfı yok ki amına koyayım. Seriye ne veriyorsunuz? Kaptein, Captain bak, Demiral. Neden? Şu an beni gerçekten şakaya bağlayan adamlar olabilir. Hemen gösterelim arkadaşlar. Seriye geliyoruz. Hemen form kötü. Çünkü salak amına koyayım. Yanlış yere baktık arkadaşlar. Çıkın buradan. Buradan bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Kapatın yine video amına. Şeyi bulamıyoruz daha ya. Nitelikler arkadaşlar. Yanlış yerlere girip benim kafamı karıştırmayın. Seriye geliyoruz. Bakın. Böyle yuvarlayın bunu. Doğal yetenek ve oyun kurucu. Sadece bilgisayar için geçerli. Şimdi Merih Demiral'a geldik. Sağlam oyuncu, liderlik, doğal yetenek ve sert kafa. Bu, bu bok yok bunda aslında ama yalandan yazmışlar. Bunda da bir vasıf yok ama güzel oynuyor. Volkan Babacan'da da liderlik vasfı var. Bu neymiş? Uzun taç, hızlı dribbling ve sert kafa. Kaan Ayhan'da da liderlik ve sert kafa. Ampu'da da bir bok yok. Saracchi yok bir şey. Bunda da doğal yetenek ve teknik dribbling varmış. Bunda da sakatlığa yatkınlık fakat hiç sakat olduğunu görmedik amına koyayım adamın. Hızlı dribbling varmış. Buradan bakabilirsiniz işte arkadaşlar. Seride yok işte gördüğünüz gibi doğal yetenek seri. Lemina'da ayağın dışıyla şu doğal yetenek, teknik dribbling var. Adama'da müdahalelerde kayma. Sadece bilgisayar. Doğal yetenek, hızlı dribbling. Semenyo'da teknik dribbling. Holland, plase şut, doğal yetenek, hızlı dribbling. Akinola bir bok yok. Doğal yetenek, hızlı dribbling, teknik dribbling. Berg. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istatistiklere bakalım. Holland on beş maçı çıkmış, üç gol, bok gibi. Adama bok gibiyiz arkadaşlar bu sezon ligde ya. Nedenini bilen var mı?
Bu yarrak da kendini oynatmaya çalışıyor. Amına kadroya bak. Arkadaşlar Kartal niye orada diye soranlar olabilir. Bu çocuk kaç yaşındaydı lan? Neyse arkadaşlar önemli değil. Tyler Crossdale niye orada değil diyorsunuz. Ama bakın Semenyo sakat arkadaşlar. Yapmayın. Saracchi kırmızı kartlı. Hemen maçı simüle edelim. Bakalım neler olacak maçta. Evet, anlatıyoruz maçı. Evet, gol yedik bir tane. Danjuma'dan. otuz, yirminci dakika, otuz dördüncü dakika sarı kart yedi. Bournemouth. Tyler Crossdale attı. Ayhan, Kaan Ayhan sarı kart gördü bizde. Berabere bakalım bir gol gelir mi? Gelmeyecek arkadaşlar. Kapatın videoyu. Gördüğünüz gibi takım bizim bir, bir böyle bir mıncık bir şey sıkıntı var yani. Yani gol atamıyoruz arkadaşlar. E, yok. Aman koyayım sana gerek yok zaten. Yani arkadaşlar illa girip Ronaldo'yu Messi'yi almanıza gerek yok. Uzun lafın kısası. Size önerebileceğim oyuncular var. Gerçek anlamda. Yeni bulduğum Musa Barrow. Çağlar Söyüncü. Tabi bunları e, transfer yamalı. Transfer yaması halini hiç bilmiyorum. Ve Çağlar Söyüncü, Wan-Bissaka bunlar pahalı oyuncular. Musa Barrow da kısmen pahalı. Çağlar Söyüncü tabi e, şöyle düşünün. otuz bir milyon istediğine bakmayın. Satış fiyatı net elli kırkı buluyor arkadaşlar. Fiyat arttıkça şey de artıyor. Burada yazan değer arttıkça e, kat da artıyor. Yani iki kat, üç kat. Bazen ellilik oyuncuyu yüze bile alabiliyorsunuz. Öyle oluyor. Wan-Bissaka mesela buna girsem şu anda net benden seksen ya da yetmiş civarı isteyecek. O yüzden girmiyorum ben de. Önerebileceğim oyunculardan kendi takımımda olanlar var. Şöyle göstereyim. Niteliklere girelim hemen. Daha güzel görün. Merih var. Transfer yamalı olursa harika. Kongolo bizim takımda. Bilmiyorum transfer yamasız oluyor mu? Kaan Ayhan. E, Ampadu bu uzun vadeli bir oyuncu. Yani genç. Size çok genç gelecek ilk başta başladığınızda. Ama uygun fiyatlı ve ileride potansiyel e, vaat eden, bir gelecek vaat eden oyuncu. Saracchi. Bu harika arkadaşlar. Sol bekiniz yoksa ki muhtemelen yoktur. Saracchi'yi alın. Başka bir şey demem. Bu benim şey oyuncumdu. Bu bunu bilmiyorum. Yani bu takımda var. Bu da aynı şekilde.
Seriyi e, bir şey A bir rolü olarak alabilirsiniz. Transfer yamasını kullanırsanız şey genç geliyor. Lemine'yi kesinlikle almanızı öneririm. Çünkü hem abi hem de takımın beyni oluyor arkadaşlar. Lemina çok önemli bence. Adama bunu da e, bu şeyimde, kariyerimde keşfettim. Sağlam bir oyuncuya benziyor. Güzel. Semenyo. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu uzun vadeli deneyemedim. Çünkü aldığımda birkaç maça çıktı. Tek golü var galiba. Bakalım. Aynen, tek golü var. beş maça çıkmış. Ama e, istediğim şeyi göremedim gibi beş maçta. Fakat bunun nedeni e, yanında Holland oynuyor. Holland harika bir e, başlangıç kiti diyebilirim arkadaşlar. Baş, başlangıç yıldızı ve yıldızlaşmaya devam ediyor. Bu seksen üç overall'lı aldım ben bunu genli. Şu an seksen yedi oldu. Akinola farklı takımda oynamasına rağmen bunu da size önerebilirim. altmış üç altmış dört ratingde başlıyor olabilir. Ama hiç ona bakmayın, alın. Berg'i de bir yıldız niteliğinde aldım. Geç aldım biraz. Yaşı yirmi üç. Hala artmaya devam edecektir. Önerebileceğim ee, Leko var. Jonathan Leko ve Skov Olsen var. Şöyle göstereyim size. Bu adam ve Skov Olsen. Bunları önerebilirim. Başka ne var derseniz. Silla var. Moussa Silla diyeceksiniz. Yanlış yazıyorum tabii ki. Bunlar genç ve overall'ı yüksek oyuncular. Bu e, artmamış muhtemelen çünkü serbest kalma bedeli çok düşük. Ama e, siz kendi takımınızı aldığınız zaman kesinlikle artacaktır. Farklı takımlarda antrenman olayı olmayabilir. Çok az artıyor ve kiraladığınız zaman da. Yani ben bu oyuncuyu alayım kiralayayım diye düşünmeyin. Kiraladığınız zaman çok az artıyor. Yani başka diyecek bir şeyim yok. Bir en azından şu dört beş tane takımınızda olgun oyuncu olsun, yoksa hiç kaybetmekten durduramazsınız takımı. Hep kaybeder yani. Timothy Weah var arkadaşlar bu arada, onu söylemeyi unuttum. Videoyu beğenmeyin sakın. Unuttum çünkü. Bakın.
Şu en alttaki piç. Bu arkadaşlar. Bunlar oyunun en başında alınıp geliştirilerek oyunda aldığınız takımın forvetleri ya da hangi mevkide oyuncu almak istiyorsanız orada zaten bir mevkide oyuncu vardır illaki. O oyuncunun önüne geçer arkadaşlar. Tabii ki şeye dikkat edin. Aldığınız kadro mesela kadroda yani böyle genç değil de yaşlı ve overall'ı düşük oyuncuları seçin genellikle. Genç ve overall'ı ortalama ya da düşük gibi ise onu seçmeyin yani. Çünkü aynı şekilde overall e, yükselebilir. Kendi takımınızdaki oyuncunun da overall, overall'ı yükselebilir. Şunu da var yapalım maçı. Bence bizim sıkıntımız şu. Ama yo, aradan pas verir diye düşünelim. Bölgeyi de ileri çekelim. Adamı da ileri çekelim. Adamı biraz ileride oynuyor galiba. Şöyle. Şimdi sola bir Saracchi geldi. Sola Saracchi'yi alalım. Sonra bunu böyle yapalım. Başka Demiral zaten Kongolo ile beraber defans oynuyor. Dalot sağ bek, genç oyuncu. Herkes neredeyse genç. Lemina ve Seri takımın baba, e, Volkan Babacan'la beraber takımın beyni tarzında. Bakalım bir ne, ne olacak, yeneceğiz mi yenileceğiz mi? Demiral sarı kart, Seri sakatlık geçiriyor. Holland penaltı kaçırdı. Çok zor yaptığı bir şeydir aslında arkadaşlar. Burada bakmayın. Adamla dalga geçmeyelim şimdi. Holland hadi oğlum. Telafi gelsin. Telafi gelsin. Aynen arkadaşlar, mesela bu oyun silme e, nedeni. seksen dokuzda gol yemeyin. Oyuncu sakatlanmış. sekiz hafta evet. Oyunu kapatın arkadaşlar. sekiz hafta bir oyuncu sakatlanırsa siktirin gidin ama. Bu ne? sekiz hafta oyuncu sakatlanırsa net çıkmanız lazım yani. Çıkın arkadaşlar. Ha, yolculuk oynayın ama. Şampiyonlar Ligi oynayın. Fenerbahçe Galatasaray maçı yapın. Galatasaray'la sekiz tane atın Fenerbahçe. altı tane atın. Sonra böyle altı sıfır işareti. Yani ne yapayım ama. Gidin Ultimate Team oynayın. Tabi crackliyse oynayamazsınız benimki gibi. Gidin oyuncu oluşturun kendinize. Onun efsane şeyini yapın. Efsane olun. Yani P E S'te efsane olun. Burada futbolcu kariyeri.
Bu kadar.